Arkadaşlar, ayrıldığım sevgilim benim kabusum oldu. Nasılmış? Şöyle. Şimdi öncelikle bu arada sevgilimin adı Sude'ydi. E, şimdi ilk başta WhatsApp'a bakıyorum. Tamam mı? Hep çevrim içi, hep çevrim içi. Görüyorum. Çevrim içiydi işte. Bekledim bekledim biraz. Çevrim içi kaldı. Sonra çıktı. Sonra aradan bir 5-10 dakika geçti. Tekrar çevrim içi oldu. Tekrar çıktı. Sonra bir 5-10 dakika daha geçti. Ben de o sırada selam diye yazdım. Sonra 5-10 dakika bekledim. Geçti, gördü, görüldü attı, cevap vermedi. Evet, görüldü attı, cevap ver. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi görüldü atılması. Sonra dedim ki niye cevap vermiyorsun? O kadar mı sevmiyorsun beni dedim. Ondan sonra ona da görüldü attı, ona da cevap vermedi. Evet. Yine aynı şey. Boyuna başa sarıyoruz, evet. <laughs> Görüldü attı, ona da cevap vermedi. Sonra aradan bir saat geçti bak. Bir saat geçti, bir saat sonra yazdı. Dedi ki Berkçim dedi. İşte bana bir takım isteklerde bulundu. Bu isteklerimi yapar mısın benim için dedi. Ben de yaparım senin için. Yeter ki sen gitme dedim.
Gidiyorsun, kırdın kalbime vurulan o zinciri. Bir umuttun, denedim ama çok ağır ödedim bedelini. Biliyorsun nasıl severdim seni, ama şimdi siliniyorsun.